Merhaba arkadaşlar, bugün duyuru yapacağım. Arkadaşlar, önemli duyurum var. Bu kanaldan şimdi şöyle olacak. Bu kanal özellikleri bir kanaldan bir kanala eklenecek. Arkadaşlar, sakın yanılmayın. Arkadaşlar, ödüller uygulamasından size bir açıklama yapacağım. Şimdi yapamayanlar sizlere gösteriyorum. Arkadaşlar. Şimdi ayarlara gelelim. Ben sileyim şunu arkadaşlar. Yükleyenlere gösteriyorum. Arkadaşlar. Google Play kredisi kazanın. Boş zamanlarda cevaplayın diyor. Google'da bakiyenizi krediye kalınır diyor. Şimdi şöyle göstereyim. Ben hesabıma gireyim. Yani buna girelim arkadaşlar. Arkadaşlar kabul et diyelim. Arkadaşlar kabul edelim. Siz herhangi bir yazabilirsiniz. Mesela 99999 yazalım. İsterseniz 0 0 0 17 yazın. İstediğiniz yazın. Mesela ben 55 veya 64 üstü diyorum. Siz de bir herhangi bir şey yazabilirsiniz. Yani öyleyse belki kazıklayabilirler. Şimdi şöyle gösteriyorum. Mesela Google'lı ödüllü anketler diyor. Göstereyim ilk önce. Bakın böyle iniyor. Ankete katılın deyin. Anket hilesi diyor. Anladım deyin. Yani yavaş giderse daha çok para gelir. Televizyonda basketbol izlemeyi seviyor musunuz? İlk önce arkadaşlar hayır diyelim ya da evet diyelim. Ben evet diyorum. Bu işte arkadaşlar Barış'a benziyor birazcık. İstediğimiz işaretleyelim. Meksika, Mısır, onları herhangi birini seçelim. Ben evet diyelim. Hayır da hayır diyelim. Gönderin diyelim. 1 lira 6 kuruşumuz arkadaşlar var. 5 dakika 10 dakika bekleyeceğiz. Arkadaşlar herhangi oyun oynayabiliriz. Arkadaşlar.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Önce buna girelim. Bize bildiri gelecek. Arkadaşlar yanlış oldu. 531 lira oldu. Arkadaşlar, ben şimdilik kapatayım. Canlı yayın sona ersin. Akşam akşam olmasın. Başka zamanla hatta başka zaman olsun. O şey çıktığı zaman.